Canlar, bugün sizlerle orijinal yayınları T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın üçgende alan kısmının test üçü ile karşı karşıyayız. Yine arkadaşlar üçgende alanla ilgili özelliklerimizi kapsayan bir kısım. Hemen ne yapıyoruz? Canlar burada sizlere C K ile A H arasındaki ilişki ve on sekiz santimetre verilmiş. B D'miz on santimetreymiş. Hemen B D'nin on santimetre olduğunu söyledik. Arkadaşlar A H iki tane A H uzunluğumuz eğer ki on sekiz ise o zaman A H'ın dokuz santimetre olduğunu, üç tane C K'nın altı santimetre, on sekiz santimetre ise C K'nın altı santimetre olduğunu söyleyebiliriz. O zaman taralı olan dediğimiz A B C D dörtgeninin alanını nasıl buluruz dersek, büyük üçgenin alanı hocam dokuz çarpı on bölü ikiden, küçük üçgenin alanı altı çarpı on bölü iki çıkardığınız zaman arkadaşlar kırk beşten otuzu çıkarıyoruz. on beş sizlerden istenen yanıt olduğunu söylüyoruz. Geçelim iki numaralı sorumuza efendim. Bir ne var? İkizkenar dik üçgen gibi bir iki kenarımız birbirlerine eşit dik kesişmiş. Arkasından yetmiş beş derece yetmiş beş derece verilmiş ve dört santimetre aradaki uzunluk verilmiş. Sizlerden alan A B C'de dörtgenin alanı nedir deniyor. Yapacağınız şeyi söylüyoruz canlar. Hemen B ile D'yi birleştirmek. Neden? Çünkü ikizkenar üçgen kırk beş, kırk beş, doksan özel üçgenini oluşturduğunu söylüyoruz. Bakın buraya ne kaldı? otuz derece. otuz derece yetmiş beş derece ise o zaman arkadaşlar bu tarafta bakın yetmiş beş derecedir. Yani buradaki bir üçgenimiz ne oldu? Bakın bir ikizkenar üçgen oldu. O zaman dörde dördü arkadaşlar koyabilirim diyorum. Şimdi bunu söyledikten sonra arkadaşlar dörtgenin alanı bulmak için iki tane üçgenin alanını kullanacağım. Hemen buradaki alanı sinüs olandan kullanmak istiyorum. bir bölü iki dört çarpı dört arkadaşlar sin otuzumuz bir bölü iki olacaktır. iki kere iki dörtten dolayı dört santimetre kare gelecektir buradaki alan. Yukarıdaki alanı bulmak için de arkadaşlar ne yapıyorum? Hemen şöyle dörde ait arkadaşlar yüksekliğimizi indiriyorum. O zaman iki santimetre iki santimetre de iki eşit parçaya bölecektir. O zaman arkadaşlar muhteşem üçlüden e, sizlerden istenen yükseklik de iki santimetre gelmiş olacaktır. O halde arkadaşlar sizler e, üçgende alanımızı yazacak olursak iki çarpı dört bölü ikiden bu alan da dört santimetre kare geldi. O halde istenilen alan dört artı dörtten sekiz santimetre karelik alanımız olmuş olacaktır diyoruz. Geçelim üç numaralı sorumuza. Efendim üç numaralı sorumuzda neyi kullanacağız? Hemen iki iki arkadaşlar iki, iki kök iki, dört kök üç, dokuz santimetre verilmiş ve alan A B C nedir deniyor. Yapacağımız şey hemen şurada bir Pisagor bağıntısını yazmak. iki, iki kök iki arkadaşlar. Şurası E C uzunluğumuz ne olacaktır? ikinin karesi artı iki kök üçün karesi. O da arkadaşlar on iki artı e, pardon iki kök ikinin karesi. on iki artı sekizden on iki gelecek. Pardon dört artı sekizden on iki gelecektir. O halde buradaki uzunluğumuz iki kök üç olarak gelmiş olacaktır. Şimdi ben bu mavi üçgenin alanını bulmak için ne yapıyorum? İki kenar belli. Aradaki açının o zaman sinüsünü arkadaşlar ulaşmam lazım diyorum. Aradaki açının sinüsüne de nereden ulaşıyorum bakın. Arka taraftaki dik üçgenden. Arka taraftaki dik üçgende e, karşıdaki kenarımız arkadaşlar iki kök iki. Hipotenüsümüz ise arkadaşlar iki kök üçtür. Dolayısıyla da arkadaşlar sen bunları oranladığın zaman kök üçler bakın gittiği zaman ne olmuş olacaktır?
Şöyle on sekiz kök iki sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim sıradaki sorumuza canlar. Yine ikizkenar üçgen verilmiş. Yine arkadaşlar A B eşittir A C olarak verilmiş. dokuz santimetre, dört santimetre, on iki santimetre mi verilmiş? Taralı bölgelerin alanları yani boyalı bölgelerin alanları birbirlerine neymiş? Eşitmiş. Bunlar birbirlerine eşitse arkadaşlar x'imiz kaç santimetredir deniyor. Hemen tekniği söylüyorum arkadaşlar. Taban açılarımız birbirlerine neydi? Eşitti. O halde arkadaşlar taralı alanlarda eşitse, yandaki kenarlarda belliyse o zaman arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Üçgenimizin alanını sinüs alandan yazıyorsunuz. Yani bir bölü iki dokuz çarpı dört sin arkadaşlar ne oluyor? C. Aynı mantık diğer turuncu üçgen için yazıyoruz. bir bölü iki on iki çarpı x sin C. Şimdi bunu yazdıktan sonra arkadaşlar, bunu yazdıktan sonra sin C. Bakın sin C'ler gitmiş oluyor. bir bölü ikiler gitmiş oluyor. Yani şöyle diyorum arkadaşlar. Sinüsleri birbirlerine eşit. Aradaki e, bu açıyı oluşturan kenarlar arkadaşlar belli ise üçgenlerin alanları yandaki kenarların çarpımlarıyla orantılıdır diyorum. Yani otuz altı bu tarafta bakın on iki x eşit oldu. O zaman x'imiz ne olacaktır? üç santimetre sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim beş numaralı sorumuza. beş numaralı sorumuza da benzer şeyi yapabiliriz. Nasıl diyeceksiniz arkadaşlar? Bakın e, sizlerden taralı alanın toplam alanı oranı isteniyor arkadaşlar. bir santimetre, iki santimetre, dört santimetre, beş santimetre verilmiş. Dikkat edin buradaki üçgenlerin ortak açısı neresidir? A açısıdır. O zaman A açısının sinüsleri eşitse o zaman üçgenin alanı arkadaşlar yandaki kenarlarının çarpımlarıyla orantılıdır. Hemen çarpıyorum arkadaşlar. dört kere iki sekiz hocam. O zaman sekiz S diyorum bu üçgene. Peki toplam alanımız arkadaşlar bakın beşe yedi. O zaman toplam alanımızı düşünecek olursak beş kere yedi otuz beş. O zaman toplam alana otuz beş S diyeceksiniz. O zaman bu taralı alan otuz beş S'ten sekiz S'i çıkardığınız zaman elde edersiniz. O da yirmi yedi S olacaktır. O zaman sizlerden istenen yirmi yedinin arkadaşlar alan A B C otuz beşe oranıdır diyoruz ve cevabımız C şıkkı diyoruz. Gelelim sıradaki sorumuza. altı numaralı sorumuz. Arkadaşlar A E uzunumuz E C uzunumuzun neymiş? iki katıymış. Yani K'ya iki K olduğunu söylüyoruz. Şimdi sizlerden istenen A D E yani taralı alan nedir deniyor. altı santimetre ve sekiz santimetre verilmiş arkadaşlar. Dikkat edin D açısı burada nedir? Bir geniş açıdır. Geniş açı olduğundan dolayı tabanımız nedir? Dikkat edin altı. Yüksekliğim nedir? sekiz. O zaman ben buradaki toplam alan olan A D C'nin alanını taban çarpı yükseklik bölü ikiden sekiz çarpı altı bölü iki yirmi dört santimetre kare olduğunu söyleyebilirim. Peki hocam buradaki alanlarımızı söyledikten sonra alanları nasıl parçalarız? Arkadaşlar K'ya S, iki K'ya ise iki S olduğunu bakın söylüyoruz. E, toplam alan bakın üç S. üç S'imiz yirmi dört ise S'imizin arkadaşlar sekiz santimetre kare olduğunu söyleriz. Benden istenen iki S ise on altı santimetre kare olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Geçelim sıradaki sorumuza. Efendim bu sorumuz da çok güzel bir soru. Ne diyor bakın? C H'ımız üç, A D'miz ise altıymış. üç altı. O zaman bakın D açısı geniş açı olduğundan dolayı şu taradığım üçgen yani A D C üçgeninin alanı altı çarpı üç bölü ikiden dokuz santimetre kare olduğunu söyler misiniz?
Arkasından B D arkadaşlar iki D C olduğunu söylersek, buraya K, burası arkadaşlar iki K olduğunu söylersek, K'ya dokuz düşerse iki K'ya arkadaşlar ne düşecektir? on sekiz sizlerden istenen yanıt olacaktır. O zaman arkadaşlar alan A B C isteniyor. on sekiz artı dokuzdan yirmi yedi santimetre kare bizlerden istenen alan A B C'yi verecektir. Gelelim sıradaki sorumuza arkadaşlar sekiz numaraya. Ne diyor bakın burada da B D D C'nin arkadaşlar üç katıymış. K'ya üç K olduğunu söylüyoruz. Arkasından arkadaşlar A E de E B'nin arkadaşlar iki katıymış. X'e iki X'miş. Şimdi buradaki arkadaşlar alanlarımızı ne yapıyoruz? Yerleştirmeye başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın X'e S dersem iki X'e ne diyeceksiniz o zaman? iki S hocam. E toplamda ne oldu burası? üç S hocam. Dikkat edin. üç K'ya arkadaşlar üç S düştü. O zaman K'ya ne düşecektir? S düşecektir. Topladık arkadaşlar dört S. dört S'im yüz altmış ise S'im ne olacaktır? kırk. Benden istenen iki S olduğundan dolayı cevabım ne olacaktır? seksen istenen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim dokuz numaralı sorumuza canlar. dokuz numaralı sorumuz da güzel bir soru gerçekten de. Arkadaşlar A, B uzunluğumuz sekiz santimetre, K D uzunluğumuz üç santimetre, A C uzunluğumuz arkadaşlar on santimetre ve L E uzunluğumuz x santimetre deniyor. Bu arada diyor ki C L uzunluğumuz B K'nın iki katıymış. K'ya iki K'yı söylüyoruz. Gençler şimdi A ile K'yı birleştirecek olursam burada düşen alanı arkadaşlar taban belli yükseklik bölü üç çarpı sekiz bölü ikiden on iki santimetre kare olduğunu söyleyebilir misiniz? Evet söylersiniz değil mi canlar? Bunu söyledikten sonra bunu söyledikten sonra ne yapıyoruz canlar? A L'yi birleştiriyorum. Şimdi dikkat edin. K'ya düşen alan arkadaşlar ne oldu? on iki santimetre kare. O zaman iki K'ya ne düşer dersem ne diyeceksiniz? yirmi dört santimetre kare hocam. iki katı. Dolayısıyla da aynı alan taban çarpı yükseklik bölü ikiden on çarpı x bölü iki ise o zaman x'imiz arkadaşlar buradan dört virgül sekiz santimetre olarak gelmiş olacaktır. Gelelim on numaralı sorumuza arkadaşlar. on numaralı soru gerçekten de bu testi çözen öğrencilerimizin yüzde doksanının çok rahat sıkıntı yaşadığı sorulardan bir tanesi diyebilirim. Gençler buradaki püf nokta ne? otuz dereceyi vermiş, yirmi dereceyi vermiş. Birazcık şekli e, değiştirdiğin zaman, döndürdüğün zaman arkadaşlar öğrenciler bakın zorlanmaya başlıyorlar. Hemen ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Dikkat edin şurada bir oran verilmiş. E C D E ile ilgili. K'ya iki K'ya olarak söylüyorum. Hemen S'e iki S olarak söylemiş oluyorum. Peki arkadaşlar bu üç S'lik alanımız C'den dikimi indirdiğim zaman doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı arkadaşlar ne olacaktır? altı. Tabanım arkadaşlar yirmi ise o zaman bu üçgenin alanı altı çarpı yirmi bölü ikiden ne gelecektir? altmış. Buradan da S'imiz arkadaşlar ne gelmiş olacaktır? yirmi santimetre kare olduğunu çok rahat bakın söyleyebilirsiniz diyoruz. Gelelim sıradaki sorumuza, bir çizim sorusu. Hemen diyor ki bir A B C üçgeni çiz diyor. A E, E B'nin iki katı olacak şekilde bir E noktası alıyor A B üzerinde. K, iki K. Sonra diyor ki A C D F'nin altı katı olacak şekilde A C üzerinde hem D noktası alıyor hem de F noktası alıyor. X'e tamamı altı X. Şimdi alan A B C'yi arkadaşlar ne verilmiş? yirmi yedi olarak verilmiş. E D F'nin alanı Bakın E D F'nin alanı nedir deniyor. Ne yapıyorsunuz canlar? Hemen E ile C'yi birleştiriyorum. Neden? Çünkü tabanlar bire iki arkadaşlar bakın. bire iki olduğundan dolayı alanları da arkadaşlar bire iki paylaştırmam lazım. E, yirmi yedi santimetre karelik alan var. O halde arkadaşlar ben buraya S dersem bu taraf iki S olacaktır. üç S'im yirmi yedi ise o zaman S'imiz ne olmuş olacaktır? dokuz. iki S'im ne olacaktır? on sekiz. Dolayısıyla bu taraf dokuz, bu taraf ise on sekiz oldu. Hemen şu kısmı şöyle gösterelim. Şimdi bunun tamamı on sekizmiş. Arkadaşlar X'e A alanı düşer dersem altı X'e ne diyeceksiniz? altı A düşecektir. altı A'mız on sekiz ise A'mız ne olacaktır arkadaşlar? üç santimetre kare olacaktır. Sizlerden istenen E D F'nin alanı A'ya eşit olduğundan dolayı cevabımız üç santimetre kare olmuş olacaktır. Gelelim sıradaki sorumuza. Efendim şekildeki görselde bir gönye ve bu gönyenin diyor iki kenarına diyor paralel olan diyor yerleştirilmiş cetvel, iki cetvel verilmiştir. Verilen uzunluklara göre diyor gönyenin kapladığı alan ne kadardır? Gönye neresi bakın mavi ile gösterilen kısım. O zaman arkadaşlar dikkat edersiniz. İç taraftaki dik üçgenimizin uzunluğu, dik kenar uzunluğu bakın bu taraf beştir, bu taraf dörttür. O zaman şu beyaz olan kısmın alanı dört çarpı beş bölü ikiden on santimetre kare olduğunu söyleyebilirsiniz. Büyüğe gelince arkadaşlar büyükteki kısım ise dikkat edin sıfırdan sekize sekiz diye almıyorsunuz. Çünkü şurada bir bir santimetrelik kısım daha var. Bunu düşündüğünüz zaman arkadaşlar o zaman buradaki tabanımız dokuz santimetre oluyor. Dikkatinizi çekerim. Aynı şekilde bu taraftaki ise arkadaşlar bakın yedi santimetre oluyor. O halde arkadaşlar büyük üçgenin alanı da yedi çarpı dokuz bölü ikiden o da altmış üç bölü iki. O da ne yapacaktır? otuz bir buçuk gelecektir. Sizlerden istenen bunların arasındaki fark yani mavi bölge otuz bir buçuktan onu çıkardığınız zaman yirmi bir buçuk sizlerden istenen yanıt olacaktır diyorum. Ve bugünkü testimizin sonuna geldik canlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.